Rogers ihanet etti. Eşekler adamdır. Adam değildir ama yenir. Jagar Mertcan'ın mı avlıyor? Evet merhabalar. Abuzer'in altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölüm işte en son bu Tapi gökten düş- düşmüştü. Rogers size mülteci olarak geldi. Burada sığınma talep etti bize. Burada sığınıyor şu an. Ee, yani e, ortam güzel, ortam şahane, ortam iyi. Ee, yemeklerimiz var, her şeyimiz var. Oyunu hızlandırdık. Bakalım bu bölümde neler yaşanacak derken Rogers ihanet etti ve Abuzer yemek zehirlenmesi geçiriyor. Bakalım Rogers'ın ihanetini durdurabileceğiz mi? Rogers sizlere ömür. Öldü. Adam öldü. Durduramadık ihanetini. Yani durdurduk ihaneti de öldü adam. Evet tamam, bu ara, bir ara bunu gömelim. Durmasın ortalıkta ceset. Göm onu. Şöyle bak nasıl gömüyor. Mis gibi gömdü adam. Evet. Rogers ihanet ettiğine göre bize kim yemek getirecek? Ha? Kim, kim yemek getirecek? Nereye girdim ya? Ha, biri geldi. Evet, aramızda aç susuz var mı? Ha, yok. Abuzer'in artık Construct'la bir işi olmasın. Gitsin bize hunt yapsın. Önemli. Gerçi çok et var ya. Ama hunt yapması önemli. Hem ateş etme skill'i gelişir hem yemeğimiz olur. Need Warden mı? Abuzer sana ne oldu ya? Hipotermi mi? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Hemen odunu kesme tamam. Koş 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 koş. Hayır hayır, buraya buraya buraya. Bıra- bırak onu. Ya bırakır mısın odunu? Şu hemen campfire'ı, yani ateşimizi harla. Ateşimiz harlandı. Güzel. Bunun şimdi Metehan Warden yapamıyor değil mi? Hayır, yapamıyor. Aha, Metehan üzgün üzgün dolaşmaya başladı. Çok iyi. İyi ya. Bir adam olamadık ya. Bir koloniyi adam edemedik. Hiçbir şeyimiz düzgün değil ya. altıncı bölüm oldu ya. Hatırlamayanlarınız varsa e, bu koloniye çıplak şekilde sadece Abuzer'le başladık. Yine bir çoğunu Abuzer yaptı bunların. Evet, Abuzer avlanmaya gidiyor. Ha, iyileşiyor musun sen? Vallahi iyileşiyor. Evet, çok iyi. Eşekler bize katıldı. Kaç tane eşek geldi? Bir tane eşek, iki tane eşek. İki eşek de bizim. Değil mi? Bu eşek de bizim. Evet, bak eşek Abuzer'in macerasına katılmış. Bu eşek de Abuzer'in macerasına katılmış. Bunları biz keser yeriz. Eşek yeriz ya. Eşekler adamdır. Adam değildir. Ama yenirler sağa sola kusmaya devam. Metan, metan, metan. Dolaşıyor hala. Bunlardan biri bize katılsa da bari biraz ansak ya. Oley. Bir tane daha yaratık katıldı. Bunu kesmeyelim. Bunlar patlıyor çünkü. Kesilince, ölünce patlıyor. Bunu doğaya geri salalım ya da salmayalım. Bilmiyorum, dursun. Kendi kendine gider zaten ya. Değil mi? Evet, kendi kendine gider o. Adam. Hadi kat şunu Abuzer koloniye. Hadi. Ah, Metehan sonunda şeyi bıraktı. E, mutsuz mutsuz dolaşmayı bıraktı. Bu bizim için iyi haber. Ne avlıyorsun sen? Tavşan avlıyorsun. Bir tane tavşana vurdu. Tavşan ya iki tane vurmuş. Yaralandı tavşan. yedi saat içinde ölecek. Ah be tavşanım. Ortamda biraz daha tavşan var. Şunları da avlayalım. Güzel. Abuzer'e sıcak kıyafet lazım da biraz da odun da lazım bize. Bunu niye ikna etmiyoruz? Aa, Sapi bize katıldı. Bu gökten düşmüştü. İyileştirmeye çalışıyorduk. Adam dedi ki ben katılayım dedim. Bu kimdi? Demans hastası. seksen beş yaşında bir dedeydi. E, kulakları duymuyor. Her şey kötü kötü. Ama gayet işimize yarayabilir. E, dedemize ne yaptıralım dedemize? Bu arada ismini de verelim buna. Nereden isim veriyorduk da? Allah Allah, buna isim veremiyoruz mu? Ha, verebiliyoruz tabii ki. Senin ismin Mert. Mertcan. Bu da yine seriyi izleyen, yorum yapan bir arkadaşımız. Bunun ismini de Mertcan yapıyoruz. Dede dede yat bakalım. Dinlen dede. Dedeye temizlik yaptıralım ya. Zaten kulakları duymaz. Dedeciğim ben yallah temizlik hadi bakalım. Oğul yapma ya, temizlik yap. Güzel. Mertcan dede temizliğini yap. Güzel. Dedeye temizlik yaptıralım. Evet Mertcan, sen nasıl birisin? Hemen konuşalım. Sen demans hastasısın. Kulakların duymuyor. Her e, biraz yaralısın.
O gökyüzünden düştün çünkü sen. Çocukluğunda e, ajanmışsın. E, yetişkinliğinde de şirket me- menajeriymişsin. Şirket müdürüymüşsün. E, psikopatsın ve fizik, fizik mental olarak da dayanıklı birisin. Böyle bir özelliklerin var. En büyük özelliğin sosyallik. O yüzden sana sosyallik yaptırabiliriz. Sen ne yapıyorsun Mertcan? Temizlik. Bunu da kaldıralım buradan. Kaldırdık. Hayvan kesmeye gidiyorsun Mertcan. Eşekleri sen keseceksin Mertcan. Aferin Mertcan'ım. Abuzer e, sıkıntıdan sağ, sağa sola dolaşmaya başladı öyle. Bizi dinlemiyor. Emirlerimiz, komutlarımızı dinlemeyecekmiş bir süre. De, takılsın. Şu Mertcan dedeye de bir yatak yapsak. seksen beş yaşında bu adam. Keşke bizim dine inansa bunun yaşını da falan da düşürürüz ha. Kulaklarını da tamir ederiz bunun. Her şeyini yaparız. Mertcan'a bak. Hapishanede konuşuyor. Katıl bize diyor. O da katılmam dedi. Peki diyoruz. Burayı niye kazamadık? Mert, Mertcan değil Metehan. Niye kazamadık? Burayı biraz genişletelim. Metehan. Oyunu bitirdikten sonra orayı genişletmeye başla. Yemek yapacağım. Tamam. Ortalık artık daha düzgün. Mertcan dede sayesinde. Ortalık temiz. Ziyaretçiler gelmiş. Yo- Yola klanından. Bir şeyler ticaret yapmak istiyorlar. Mertcan dedemiz konuşur onlarla. Jaguar Mertcan'ı mı avlıyor? Nerede o Jaguar? Bu mu? Anlıyorum ya. Mertcan içeri gir bakalım dedem. Dedem benim içeri gir. Bu arada senin o yakın dövüş neymiş Mertcan dede? A- al bir tane yanına yakın dövüş silahı. Geç şöyle bakalım. Aha dövün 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 dövün. Abuzer'i dövüyor. Hadi Metehan stun attı Metehan. Mertcan vur. Oo işte bu. Mertcan dede senin şeyin nasıl? Kılın da var Mertcan dedeciğim ya. Hemen Metehan'a Abuzer'in sağlık durumu nasıl? Der kötü durumda. Metehan idare eder ya. Hoş Abuzer'i tent et Mertcan. Sen de kendini tent et. Metehan. Tamam. Metehan sen takılabilirsin. Şunlarla ticaret yapacağız. Unutmayalım Mertcan. Şunu iyileştirsen Abuzer'i. Git hemen ticaret yap. Evet, bakalım ticaret yapmaya gittik. Ne satıyorsunuz? Ne satıyorsunuz? Kıyafet satıyorlar. Cloth yani kıyafet dediğim pamuk satıyorlar. Pamuk daha doğru bir çeviri olur. Şu güzelmiş. Ee, tüfenk satıyorlar, tüfenk. Ama yeterli paramız yok. yüz beş altınımız var. Yani pek de bir şey yap bir şey yapamıyoruz. Ha, cloth satmıyorlarmış. Cloth'u biz satıyoruz. E satalım. Satarız. Güzel. Ver parayı. Campfire yapalım. Abuzer üşüyor çünkü kıyafet olmadığı için. Abuzer'e kalın kıyafetler yapmamız gerekiyor. Abuzer iyileşse de şu Berçan dereye yatak yapsak ya. Galiba iyileşti. Evet, yeni bir görev gelmiş bakalım. Asperia planından Combo Rumble Interesting Only About Cultures. yirmi beş gün bizde kalacakmış ve hiçbir iş yapmayacakmış. Bunun karşılığında ne istersin diyor, diyor. Biz de diyoruz ki siktir git amına yavşak herif. Gelme lan, kültürümüzü öğrenecekmiş. Ab- Abuzer bir uykusunu alsın. Yemeği de var. Lan sen niye yapma Metan, boş ver. Güzel, buraya da bir yatak yaptık. Mertcan yine temizliğinde. Yatağını da güzel yapmış Abuzer. İyisin Mertcan. Bunun odasını genişletiyorum. More-, moralim bozuk. Ben burada Almak istemiyorum diye katılmıyor bize. Bunları çöpe atalım. Çöpe dediğim şuraya yani. Taşları oraya taşıyoruz. Güzel. Odası da temizlendi. Şuna bir ışık yapalım. Taşlarını atalım. Mertcan dedem yatıyor Mertcan dedem ya. Abuzer yemek peşinde ve silah kullanmayı öğreniyor bir yandan. Evet. Yine bir görev geldi. Ee, Justin isimli biri e, hamsterdan kaçıyormuş. Abuzer'in yerinde sığınmak istiyormuş. Bunun karşılığında bize sekiz tane onuru nasıl çevirebiliriz? Onur vereceklermiş. sekiz onurla şey alabiliyoruz. Title alabiliyoruz. Title dediğimde şey işte ünvan. Abuzer'e ünvan kasarsak eğer iyi olur. Alalım o görevi. O görevi alalım. Ver o görevi. Zaten bir tane şey dönemiyor, dövemiyorsak Justin neredesin? Bir tane hamster'ı dövemiyorsak da zaten bu koloniyi kapatıp gidelim kardeşim. Herkes uyansın, savaş pozisyonu alsın, koşsunlar. Bu Justin kim bilir kaç yaşındadır, koşamaz. Koşun Justin'e doğru. Aha, hamster da geliyor. Koşun. Koşun, ölmesin bu salak ya. Metehan geldi. Geri kaç Metehan. Mertcan da geldi. Abuzer'in Abuzer'e de ihtiyacımız var. Kaçın. Mertcan, Mertcan yaşlı olduğu için kaçamadı tabi. Sen de sen de sen de sen nereye? Sen de saldır. Koş. Tamam, güzel. Onu da yeriz. Evet. Mertcan'la herkes kendini iyileştirsin. Self-tending'i açalım sana. Self-tending şuradan açılıyor. Kendi kendine iyileştirme oluyor. Self-tending dediğimiz. Hop. Kendini iyileştir. Metehan sen de kendini iyileştir. Siz ikiniz, siz ikiniz takılın. Heh. Güzel. Abuzer senden bir isteğim var. Yapabilir misin bilmiyorum. Heh, Justin. Shuttle'ın geldi. Uzay gemin geldi. Hadi git git buradan. İstemiyor sana. Evet. Abuzer title aldı. Abuzer artık krallıkta bir rolü var. Hemen onun seremonisini yapalım o zaman. Gelsinler Abuzer'e şey yapsınlar. Geldiler bak şimdi nasıl geliyorlar. Abuzer'in seremonisi başladı. Umarım başarılı geçer. Yaptım bunu Abuzer. O title'ı aldın. İşte bu. Title aldı ama biraz utanç verici bir seremoni olmuş. Seremoni. Şimdi Abuzer'in ihtiyacı ne var? Med- meditasyon yapması için alana ihtiyacı varmış. Hemen verelim. Şurada Abuzer meditasyon yapar. Abuzer'i de assign ettim onu. Bunlar kim lan? Ha öyle gelip geçiyorlar. Peki. Mertcan dede bir tane Bumolops çıldırdı. Bekleyelim burada. Gelsin. Geliyor. Aha. Yoldan bir kişiyi kesti adam. Bekleyelim gelsin. Bir yemekleri yeriz ama. Evet. Geldi bir de patladı. Söndürelim ateşi. Ateş sönsün. Bunu da yeriz. Nasıl yirmi bir derece? Ha soğuyor. Bu ne lan? Develer bize katıldı. Ee, bunları da kes. Kes çok soğumadan Metehan'a şurayı ateşi anlatalım. Mertcan dedeye de şey verdim. Ağaç mağaç kesin diye görev verdim. Dedemiz ağaçları kesiyor. Abuzer hala fare avlamaya çalışıyor. Abuzer ateş etmeyi öğrendi mi lan? Hala beş beşinci seviye. Öğreniyor yavaştan ama. Şimdi Abuzer'e bir görev daha vereceğiz. Bu, diyeceğiz ki buraya bir tane yatak yap bize. Böyle yap şuraya. Abuzer işin bitince o yap. Odun şeyini. Şunun da odun yatağını. Şunları da keselim. Bunun da yerini değiştireceğim galiba. Çünkü kazamıyoruz böyle. Şöyle yaparsam. Abuzer'e de dedim ki onun yerini değiştir. Bunu da construct edelim.
Mertcan dediği çok hareket ettirmiyoruz. Yakınlarda takılsın. Metehan ne yapıyorsun şu an? Ateşe bakıyorum. O ateşi yakalım. Adamın morali biraz düzelsin. Yatağını nasıl yaptık bunu? Normal yapmışız. O zaman buraya bir komodin yapalım. Bir tane de dolap yapalım. Bu adam iyice mutlu olsun. Önemseyelim. Bunları da yaparsın Abuzer. Mertcan dede, Mertcan dede. Temizlik yapar Mertcan dede. Ne diyor Mertcan dede o? Katılacak mı bize? Ah, katılır yakında diyor. Ne olmuş lan? Keçiler ölmüş burada. Ee, Abuzer'e diyelim ki yeterince yemeğimiz var. Artık ant yapma. Gel construct yap bize. Hemen yapmaya başladı. Onun dışında zaten Abuzer'in ikinci görevi bu. Bir tane daha sandalye istiyoruz Abuzer'den. Ne oldu? Yine kafayı yemiş hayvanlar gelmiş. İki tane kafayı yemiş maymun. Geçen yenememiştik şeyleri, tilkileri. Bakalım bunları yenebileceğiz mi? Geri gelin. İçeri girin. Mertcan dede biraz yavaş yürüyor ama yetişir herhalde. Şimdi Mertcan dedeciğim önde dur. Gerçi Metehan dursun. Maymunlar geldi. Bir maymun öldü. Ben de öleceğim inşallah. Hop öldü. Herkes görev başına o zaman. Party opportunity geldi. Parti yapalım mı? Yapamıyoruz. Bu ne olsam bug'a mı girdi ya? Bunda Metehan kazmaya başladım burayı. Kaz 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 kaz. Heh. Metehan sadistic rage geçiriyor. Ha, öldüreceksin öldür ya. Aa, onu öldürme. Doktorumuz ilgilensin onlarla. Metehan bir dövdü onları. Oğlum Metehan'ı da iyileştirsenize. Allah Allah ya. Ben mi söyleyeyim bunu? Çocuğun ayağını ayağını kırmışlar ya. Of, insan derisi da insan derisi mont mont yaparız şimdi Abuzer'e. Of. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha. Ayıya bak. Şeyi, Buffalo'yu indirdi aşağı. Onu yeriz ama. Slate Motorate şey düştü. Ee, göktaşı düştü. Slate galiba. Aynen. Bakın. Göktaşı. Bu da yiyelim. Uf, et, iyi et çıktı. Evet. Hayır Mertcan'ı avlamayın Mertcan. Dakika bir de. Vark nerede? Araları bayağı var da. Koşabildiğin gibi koş. Metehan sen de böyle gel. Abuzer nerede? Abuzer. Koş. Koş Abuzer. Metehan koş. Mertcan şöyle şunu indirelim. Hadi alırsınız. İkisini de indirdi. Ah indi. Ver. Şimdi senin sağlık durumun ne? on saat ölüyorsun. Senin sağlık durumun ne? on beş saat ölüyorsun Abuzer. Abuzer hemen tentle abi. Bir Abuzer Mertcan'ı tentle. Abuzer ikisini de yatağa yatır. Şu e, Metehan'ı da yatır. Ha, tamam. Bence bayağı ilerleme var. Bu bölüm yemek sıkıntısı çekmedik. Gayet her şey yolundaydı. O yüzden sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.